Burası dur bir saniye bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanıma Ender Ozan'ı aldım ve bugün ev yarışması yapacağız.
Böyle. Ah, böyle ben buradaki çiti kırdım ama sıkıntı olmaz değil mi?
Hı hı. Koydum bile. Hadi başlayalım. Herkes eşyasını belirledi.
Ben evimin zeminini yapmakta hiçbir blok bulmama gerek yok.
Hı. Niye?
Çünkü evime merdivenle çıkılıyor.
Allah Allah.
Zemini yerin üstüne yapıyorum.
Aha, hapse yattı. <laughs> Şimdi şuraya bir kapı. Da da da. Oha, ben takılı kaldım. Evet. Evet arkadaşlar, bakalım kimin evi daha iyi olacak. Bu arkadaşlar kopya çekmek yasak. Yani bakmak yasak.
Hiç baktığımı sanmıyorum ama
Kim?
ben.
Ben de hiç baktığımı sanmıyorum. Şu. Aslında benim evime de öyle girilebilir abi, biliyor musun, seninki gibi. Ama girmeyeceğim. Sadece birazcık herkes Ender Ozan'dan kopya çektin, kopya çektin diyecek ama öyle olmuyordu. Şöyle yapacağım.
Bir dakika. Kopyamı çektim.
Hayır.
<laughs>
Bir saniye. Sen bana kopya mı çektin dedin?
Hmm. Hayır, evet.
<coughs>
Şaka şaka.
Şurada hemen ayarlıyorum ben. Saat.
Please, no. No.
Heh, tamamdır. Arkadaşlar bu arada benim girişte şey tuzak var. Bir saniye. O tuzağa gerek var mı? Evet var. Şöyle.
Neden var?
Bunu maalesef kıracak.
Ve kırdığım yeri tekrar koyuyorum.
Onun yerine demir.
Ne kadar da malım.
Demir kırmızı yok maalesef değil mi? Evet. O zaman kuvars koyalım.
Alt, alt yere niye nether çimeninden yaptık ki? Kuruyor.
Hı?
Alt yerine keşke nether çimeninden yapmasaydık. Kuruyor orası.
Neden?
Döküyor, kuruyor.
Hı, neden?
Orası da bir çimen. Toprağa da düşüyor.
Hı, neden?
Üstüne blok koyduğumuz için. Üstüne blok koyduğumuz için.
Hı, neden? <laughs> Ender'ın deli etme challenge.
E, parkur.
Hı hı. Ben tuzağımı hazırladım.
Yani en, en şık Hindistan cevizi aromalı ev.
Hı.
Nedense maviyle huş ağacı beyazı yan yana geldiğinde aklıma ilk o geliyor.
Bunu elli kere söylemenin ne şey yararı var? Mantıken değil mi?
Hmm.
Ef, işte kırdık be. Ender bu arada şimdiden süre başladı.
<laughs>
üç dakika var daha. Helal. üç dakika var. Sürenin bitmesine. Onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Süre vardı. iki dakika. Ay, şu an üç dakika kaldı.
Sanırım sanırım süre beni tuttu.
Şimdi. Ay, yanlış. Yanlış oldu şu an. Heh, çok güzel. Eee, ne vardı orada ya? Ben ne kırdım daha demin? Helal.
Huş ağacı. Huş ağacı kırdım.
Ha, cam kırmış.
Evet.
Şimdi.
Benim evimin camları da bitti.
Benim evlerin camları çok değişik olacak. İki dakika kaldı, haberin olsun.
Çok hızlı bitiyor.
Hadi benden de bir üç dakika, beş dakika var daha. Merak etme. Ay.
üç dakika biraz fazla mı sence?
Yo ben ha fazla evet. Niye az olsun ki? Bence iyi.
Bununla ben bir villa yapabilirim bu süreyle.
<laughs>
Hem de son model bir villa. WhatsApp, WhatsApp otomatikman yükleniyor.
Hayret. Çok değişik camlar. Evet. Kaç dakika kaldı? Daha iki dakika var. Bence az bir süre. Hı, şimdi şunu kullanacağız. Sonra içini dolduracağız. İçini doldurmak için bu arada ek süre vereceğiz. Haberin olsun.
Hmm.
Yani şu an evin bitimi için bu süre. Evin bitmesi için tam tamına bir dakika kaldı. İçi için e, tam tamına iki dakika verildi.
Benimki zaten mutfak gibi bir yer ya.
Tam dokuzda bitecek. Aa, şu an sekiz. dokuzda bitecek. Ah, çok endişelendim şu an. Haydi bismillah.
Hızlı birazcık, hadi biraz daha hızlı olabilir misin?
Evet. Ben mi?
Hayır. Blue diyor.
Hayır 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 hayır. Şimdi olmaz, şimdi olmaz, şimdi olmaz.
Hayır.
Çok az kaldı. Saniyeler kaldı. Bakalım bitirebilecekler miydi? Diğer bölümde. Şakalar şaka şimdi. Benim ev bitmemek üzere.
Benimki bitti.
Kesinlikle bu yarışı sen kazanacaksın. Ve bitti. Evet. Bitirdim. Ya bitiremedim.
Oo.
Birazcık daha zaman verebilir misin bana? Şaka şaka. Vereyim mi?
Ne?
Verelim mi?
Ne için?
Ek süre.
Eksi. Sen bilirsin.
Verelim mi? İster misin?
Sen.
Sen istiyor musun?
Hayır, benimki bitti.
Hayır. Sen içini hazırlayacağım.
He.
Bu arada ilk bitiren kazanmıyor. Evi güzel olan kazanıyor.
Genelde ben şöyle duyardım hep.
Ben zaten
En son bitirenler daha iyi çalışmış ve daha başarılı ola- olur derler. Bu doğru acaba? Doğru mu ya? Bence doğrudur.
bence evet.
Emin misin? Çok yani çok sorulara falan takıldığında ona elli kere bakıyor. Sonra anlayıp da yapıyor ya. O yüzden. Hmm. Hı? School. <laughs> Benim school'a çok benzedi ha.
Aynen ya, okul. Okul
Okulun neresi? İçi. Bilmiyorduk, sağ ol ya.
her bu mutfağın her tarafı mavi ve kuş.
Çüş. Mutfak mı?
Evet. Ben mutfak gibi bir yer yapıyorum. Yaptığımı da bilmiyorum ama.
Evet. Benim bitti. <laughs> Güzel oluyor, güzel güzel. <gasps> Ulan kendi kazdığım çukura düştük be ya.
<laughs>
Hı. Evet, şimdi içini aydınlatmak kaldı. Bir de yerleştirmek. Şu fener çok aydınlatıyor muydu ya?
Hı?
Fener iyi aydınlatıyordu sanki diye biliyorum, değil mi?
Ha?
Fener aydınlatıyordu güzel.
Ya, deniz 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 feneri en çok aydınlatan.
Deniz. Aa, deniz feneri.
Hı?
Ha bu ruh feneri lan. Deniz feneri hangisi ya?
Şey yatakta.
Yatakta mı? E tamam, deniz feneri hangisi oğlum? Bu değil mi? Ha, ben ondan bahsetmiyorum ama. Neyse. Fener. Ben fener koyacağım.
Fenerbahçe. <laughs>
Çok küçük oldu. Tam ortaya koymak istiyorum. Heh, koydum mu? Oldu. Çok güzel oldu bence. Uhu. Benim ev özenen. <laughs> Şöyle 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 şöyle. La, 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 la.
Kaç dakika kaldı?
Daha var.
Ben öldüm. <laughs> Benimki, benim mutfağım Creeper'lar için tasarlanmış.
Benimki de Steve'ler için.
He.
Çok değişik bir masa oluyor benimki.
Güzel oluyor. Bu.
Sabah oluyor.
Evinde creeper var, patlayacak.
Sensin tamam.
Evet ya.
Niye giriyorsun?
Kanı. Tamam. Zaten kopya çekmeyeceğim. Ben mutfak yapıyorum sana. Ben neden mutfak yapıyorum? Burayı kimse bilmiyor. Hı.
Gizem. Yeni bölümde. Yeni bölüm T R T bir'de. Yes. Çok mu şey yaptık biz, abarttık ya. Çok abarttık sanki. Hı? Evet, bayağı abarttım.
Bu arada müzik diski, müzik, kırılmış müzik diski var ya, o gizemli.
Evet. Hı. Ne yapayım? İşte lafı komple kapattı. İki dakikada. Hı. Bu iyi oldu bak.
Kör, kör, kör.
Hı. Hı. Evet.
Neyse bitti.
Benimki bitmek üzere. Çok değişik oluyor. Hı hı. Bayağı değişik oluyor ya. Baksana. Benimki de bitmek üzere. Gelme.
Tamam.
İzin yok. Şuradan hemen şey alalım.
Evet, benim yerim bitti. Mutfağım.
Benimki bitmek üzere. Ne yanıyor?
Ben Ha?
Hı. Benim istediğim gibi olmadı bu ya. İşler iyice karıştı.
Evet, benimki tamamen bitti şu an.
Benimki daha bitmedi. Çok az kaldı. Aa, eline sandık verdi. Hmm. Hmm. Güzel oldu. Şimdi bunu da hemen yok edelim.
Ben bir şefim. Ben bir creeper'ım. Ben bir şefim. Ben bir creeper.
Evinde mavi olması çok değişik oldu ya.
Hı?
Evet, senin bitti mi?
Hı hı.
Benimki de bitmek üzere. Çok az kaldı.
Bismillah. Oğlum çiçekler neredeydi ayol?
Hı?
Çiçeklerin yerini bulam. Ha, buldum buldum.
Doğada.
Çok akıllısın ya.
Ya attı beni.
Ef. Neyse gel hemen. Heh, dur bir saniye.
Niye full netherite zırh giydim?
Harbiden ben bunu niye giydim şimdi?
<laughs> Crazy modasın. Unutma.
Hmm. Güzel. Hmm. Heh. Evet. Eşya çerçevesi. Başka yemekler de bulalım.
Kim hangi
Yemekler doğadaydı değil mi Ender?
bazıları doğada, bazıları savunmada.
Neydi savunma? Ha evet buradalar.
Bazıları. Ama bazıları.
Kek yiyen bile var ya. Hey. Heh. Çok güzel oluyor. Şimdi şunları yok et, yok et, yok et, yok et, yok et. Benim bitti. Hadi. İşte buluşuyoruz. Hadi.
Creeper Chef.
Gel. İlk seninkine bakalım. Hadi. Bakalım kaç vereceğim.
Creeper Chef.
Güzel mi? Şey buna bu arada bir yere yazacağız, haberin olsun. Ee, dur bir saniye. Şurada hemen şey alacağım. Sen de şu tabelalardan al, haberin olsun.
Buraya yazacağım. Sen evinden çıkacaksın, ben oraya yapıştıracağım.
Bak.
Sonra benimkine direkt gir.
Burada fırınlarımız falan var. Şurada bir sandık var.
Peki aydınlatma yok mu?
Var. Aa, onu yapalım.
Tamam, bunu saymayalım hadi. Tamam, şaka şaka. Puan kıracağız. Buradan bir puan gitti. Hmm.
Aa, benim kameram yok oluyor. Ha. Geri gelmedi.
Hmm.
Aa. Gel.
Güzel.
Geldi.
Güzel.
Hayır, gidiyor.
Güzel. Tamam.
Bu da, bu sandığa da bakmanız gerek bu arada.
Çıkar mısın bir? Oo, alabilir miyim birazcık?
Hayır.
Ne?
Hayır.
Üf.
Hayır, de şeyden Creative moddaki yerden olabilir.
Hı. Neyden?
Creative moddaki yerden.
Biliyorum, bilmiyordum sağ ol. Şimdi çıkar mısın be? Kapının önüne geç.
Ha.
Yapıştıracağım, gelme be.
Ha.
Allah Allah. Benim evime de girme lütfen.
Ben bacama bakayım.
Hmm.
Aslında.
Onun üzerinden.
Aslında bacam da var.
Tamamdır. Koydun, şimdi girme. Şimdi benimkine bakacağız. <coughs> Hadi bir, iki, üç gir.
Ha, çok güzel. Nasıl alacağım? Şekil direkt koyabilir miyim?
Olsun.
O burada bir zırh var.
Gizlenmiş. Yatağımız burada.
Pek gizlenmiş gibi durmuyor ama neyse.
Olsun olsun. Ben
Sandığın içinde ne var benim? Bu sandık niye açılmıyor?
Ha, haklısın. Şaka dur. Ha, şimdi açılır. Sandığın içinde bir şey yok çünkü doldurmadım.
Ee,
Doldursaydı ne oluyordu Allah Allah. Satılık ev. Evet, ben çıkıyorum, puanını ver.
dur, aydınlatma sistemi. Hmm. On üzerinden değil mi?
Evet.
Yaptım. Evet.
Ben de senin eve birazcık bakacağım.
Bir dakika.
Haberin olsun.
İyi ki lav koymuşsun.
Neden? Kal.
Yaşasın lav.
Çık hadi. Heh, şimdi ilk seninkine bakıyoruz. Kaç verdim?
Nereye?
Ve on üzerinden sekiz.
Oo.
Güzel. Şimdi benimkine bakıyorsun. Nereye koyduğunu da bilmiyoruz.
Güzel.
Saftiriyim. Heh. dokuz.
O da nereden biliyor musun?
Güzel. Nereden? Zırh.
Bu sandık açılmıyor.
Açılıyor.
Ama yani açıl, açılması için simetrinin yok olması gerekiyor.
Dur. Herkes birazcık daha başkasının evini gözetlesin. Ben senin eve birazcık daha bakacağım.
Hmm.
Bak şu lava birkaç tane katil tavşan atayım. Katillik benim
Sakın.
lava.
Öldürürüm seni at. Ama ben bir geçeyim. Hı, tamamdır. Sandığımı doldurayım ben de.
Bu kuma uygun mu?
Ne?
Affetçi tavşanlara.
Uygun. Vay. Hmm. Biftek, biftek, biftek.
Oğlum başka bir yere hapsedeyim.
Aman biftek. Git bakayım.
Başka bir yere hapsedeyim o tavşanları.
Aman biftek, biftek.
Katır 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 tavşan katır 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 tavşan.
Fırında patates. Fırında patates. Çiğ çiğ yemeyelim lütfen. Ayıp ayıp. Uy balık balık. Uh uh uh. Oh, çok güzel. Bugün akşama mantı var. Bu ne? Kurutulmuş börek istemez. Ekmek isteriz ama.
Kurutulmuş börek yenebiliyor.
Bilmiyorduk, sağ ol. Mama. Duyutulmuş börek iki. Kuçu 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 kuçu. Kuçu kuçu. Kuçu kuçu. Kuçu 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 kuçu. Kuçu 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 kuçu. Ben sen onu takılma da sandığın için niye boş onu bulsaydın keşke.
Katil tavşanlar diyorlar bunlar. Tost yapalım onları.
Hı, pişmiş.
Hepsini
Hı.
hepsini aynı türden yapabilirim ben.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Burada katil <laughs> tavşanlarımız.
Evet, katil değil bunlar, tostlar.
Ha, tost mu?
Evet, tost tavşanlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Yaşasın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.